Sevgilini ara, hamile olduğunu söyle, benden 1000 TL ödül kazan. Yapalım mı?
Oha çok zor ya.
<laughs> Evet çok zor. Bakalım nasıl olacak. Sevgilin kabul eder mi sence? Bu sorumluluğu alır mı?
Bence kabul eder. Bakalım.
Tamam arayalım o zaman deneyelim.
Deneyelim. Alo aşkım ne haber?
İyi aşkım senden ne haber?
İyiyim. Bak ne diyeceğim. Sana bir sürprizim var.
Efendim dinliyorum seni. Evet dinliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Evet.
Tamam iyi dinle.
Tamam.
Hamileyim.
Tamam.
Hamileyim.
Sen ciddi misin? Ne anlatıyorsun kızım sen?
Ciddiyim.
E, ben bunu anneme babama nasıl söyleyeceğim? Ben daha kendime zar zor bakıyorum. Yani ben bu sorumluluğu alamam açıkçası. Ben bu yükün altından kalkamam.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır gayet ciddiyim. Yani böyle bir şey var.
Sen nasıl bir malsın ya? Hayvan mısın sen?
Böyle bir şey varsa ben yani ilişkiyi bitirmeyi de seçerim. Ben öyle söyleyeyim sana.
Şu an bu sen olamazsın.
Yok gayet ciddiyim şu an.
Bak ne diyeceğim. Bu, bu bir kamera şakasıydı.
Efendim.
Ama senin gerçek yüzün ortaya çıktı. Git. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Defol.
Ya aşkım bir şey
Defol.
Ee, maalesef böyle bir şey yaptı ama gerçekten görmüş olduğunuz gerçek yüzünü. Maalesef böyle bir şey ben de görmek istemezdim ama hayatınıza dahil edeceğiniz insanları bundan sonra artık iyi seçerseniz, güvenerek seçerseniz daha iyi olur.
Umarım inşallah. Çok sağ olun.
Yayınlamamıza izin var mı? Evet var.
Yapabilirsiniz. Evet var.
Teşekkür.